Cengiz Han ölüyor. Ügeday Han seçiliyor. Ügeday'ın ilk yaptığı iş Sübütay'ın yanına çağırıyor. Sübütay Noyan bugün Genelkurmay Başkanı durumunda bir adam. Diyor ki şimdi ne yapacağız diyor. Plan ne? Diyor vallahi diyor Avrupa'nın istilası düşünülüyordu diyor. Hemen bir plan yap getir diyor. Hocam bir plan geliyor hanın önüne. 18 yıl <coughs> savaş öngörüyor. Bu plan içerisinde Avrupa'daki bütün nehirler var. Bunlar ne zaman donar? Otlaklar nerelerdedir? Bu orta çağ için bu inanılmaz bir şey.
Ama tabii bütün o atlarını, hayvanlarını beslenecek.
Tabii adam lojistik düşünüyor.
Tabii bütün bunlar hepsi
Fakat ilginç olan nereden biliyor bu adam bunu? İşte casus teşkilatı var.
Çinli haritacıları var.
Çinli haritacıları casus teşkilatı getiriyor. Bu herifler sürekli işliyorlar haritaya. Onun üzerine Ögeday diyor ki başlayın istilaya. Ve istila başlıyor. Önce zavallı Rusları beceriyorlar. Hatırlarsın belki neydi o Vladimir? Vladimir'i hocam bir sandığın içine, hava almayan bir sandığın içine koyuyorlar. Adam içeride ölürken bunlar onun üzerinde yemek yiyorlar. Çepeyle Sübütay. Ondan sonra ikinci safa. İkinci safhaya geliyor. Sübütay planı anlatıyor. İşte diyor sen şuraya. Polonya. İki tümen oraya. İki tümen bugünkü Almanya'ya. 3-4 tümen bugünkü Macaristan ovalarına falan. Şöyle şöyle yapacağız ve diyor şu tarihte bugünkü Budapeşte'nin olduğu bir yerde bütün ordular bir araya gelecek. Emredersin diyorlar, ayrılıyorlar bunlar. Bunlar olurken zavallı...
Ve hala protokolde Cengiz Han askerleri karşılıyor biliyorsunuz.
Tabii.
Şeyde Moğolistan'da.
Abicim bu...
O şeydi değil mi? Cumhurbaşkanımız mıydı, başbakanımız mı gitmişti?
Başbakan gitti o zaman Tayyip Bey başbakanken.
O çok müthiş bir karşılamaydı. Televizyondan seyrettik. Yani o
Öyle
Ya inanın.
Cengiz Han'ın süvarileri canlanıp gelmiş gibiydi hocam.
Evet abi.
Erhan Bulgaristan'da çorbacılar karşılıyor.
Ya Erhan bu gelenek.
Tabii. Onu ben bizzat gördüm, oradaydım ben de.
Bu gelenek var ya abicim. İnanılmaz bir şey Moğolistan'da. Şimdi bu adamlar hocam savaş başlıyor.
Viyana'ya yaklaşıyorlar.
Ya hatırlarsın o Liegnitz meydan muharebesi. Hocam 2 saatte Almanları beceriyorlar. Zavallı Heinrich'in karısı geliyor. Kocasının cesedini bulacak kralın. Kralın bir ayağında 6 parmak varmış. Ancak öyle tanıyabiliyor kadın. Kafası yok herifin. Ve bu saldırı başlamadan Kral Bela ve arkadaşları Budapeşte civarında toplanıyorlar. Nasıl durdururuz bu herifleri diyorlar. Efendim diyorlar yol şu. Karpat geçitlerini tutalım. Aa diyorlar iyi fikir, geçitleri tutarsak. Bunlar bunu konuşurken bir haberci geliyor, geçitler geçildi diyor. <laughs> Sürate bakın.
çok da ya.
İnanılır gibi değil yani. Ve bütün bunlar oluyor. Verilen tarihte bütün ordular Sübütay'ın emrettiği yerdeler. O akşam bir parti veriliyor. Küyük, genç prens Polonya'ya giden birliğin başkanı bir küstahlık ediyor. Ögeday'ın oğlu, Büyük Han'ın oğlu.
Bunu Sübütey rapor ediyor babasına. Babadan gelen cevap. Atam Cengiz'in yasasında arazide komutan emrine karşı gelmenin cezası ölümdür. Derhal yerine getir. Oğlu ya. Sübütey onun üzerine derhal habere gönderiyor Han'a. Diyor ki atanın yasasını eksik hatırlıyorsun diyor. Arazideki orduda ceza tayin hakkı başkomutanındır. Dolayısıyla diyor ben öldürmüyorum. Ve ki sonra Han oluyor biliyorsun. Evet. <laughs> Cengiz Han. Şimdi böyle bir teşkilat Batı Türklerinde yok, Osmanlı'da yok.